Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Edinilen bilgiye göre dün sabaha karşı beş sıralarında devriye gezen polis ekipleri Edremit Okul Sokak'ta duvar üstünde duran bir kişiden şüphelendi. Polisi görünce kaçmaya başlayan şahsın peşine düşen polisler bir apartmanın dördüncü katının terasına tırmanan ardından da yan binaya atlayan şahsı çatılarda kovaladı. Ekipler şahsı bir apartmanın çatı katında bir kanepenin altında saklanırken buldu. Sabaha karşı aksiyon filmlerini aratmayan sahnelerin yaşandığı kovalamanın ardından yakalanan hırsızın bir evden de bir kişinin cüzdanını ve bir miktar parasını aldığı öğrenildi. Yapılan incelemede B B adlı otuz iki yaşındaki zanlının İstanbul'da çok sayıda hırsızlık olayına karıştığı tespit edildi. Sağlık kontrolünden geçirilen şahıs adliyeye sevk edildi.